Selam. Bu sefer yok.
Intro.
Bugün Zebani Efe'ye bakacağız. Hazırsanız başlayalım.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Şimdi Zebani Efe'nin dönüşümüne bakacağız. Bu eski hali. Bu da yeni hali.
Geçtim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Bence eski hali daha iyi. Olayı falan varsa bilmiyorum sürekli. Keşfetimde. Yorumlara bekliyorum. Abone olun lütfen, yüz abone olalım. Bu arada çok teşekkürler arkadaşlar. Birkaç günde yetmiş üç abone olduk, sizi çok seviyorum. Neyse şu Zebani Efe'yi devam edelim.
Öncelikle on sekiz yaşındayım. İnsani yaşım on sekiz, zebani yaşım dört yüz elli altı.
dört yüz
Ney ney? Ney iyi? Ney dört yüz elli altı mı?
Yaşım on sekiz, zebani yaşım, zebani yaşım dört yüz elli altı.
Allah'ım sen ne ömürler vermişsin be, dört yüz elli altı ne? Aa, dört yüz elli altı numara.
Gerçek ismimi kullanmıyorum. Yani genelde zebani diyorlar. İnsani ihtiyaçlarımı karşılamak için sosyal medya fenomenliği yapıyorum.
Ne ye?
Havaya bile giremiyoruz. Halil, Halil'den Hasan.
Sosyal medya. Ben kaç yıldır TikTok'tayım. Hiç görmedim.
Bir mesele, tırnaklarında ojeler görüyorum. Nedir bunlar anlamı?
Zebanilerin tırnakları uzun olur.
Abi oje mi? Garip.
Bu şekilde zincir takıyorum. Bunun zaten zincir cehennemin sembolüdür.
Ya belli zaten canım, o zincirlerle vurulacaksınız zaten de.
Aa.
<laughs>
Abi, ben şok.
Siyahı sevdiğin için.
Evet, asil bir renk.
Diğer elinde bir çizgi film kahramanı görüyorum.
Ne çizgi film mi? Sakin ol.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Neyden dolayı?
YouTube sansür atmasın diye.
Söyleyemiyorsun.
Evet.
Kollarını açabilir misin?
Her yerden zincir çıkıyor. Aha yine zincir.
Kollarında e, façalar görüyorum. Psikolojik sorunlar yaşıyor olabilir misin acaba?
Hayır.
Kendi isteyerek mi o façaları attın?
Onun hikayesine girmeyelim isterseniz. Özel bir konu çünkü o.
Seni buraya sürükleyen ne oldu?
Öncelikle ben dediğim gibi sonradan seçilmedim.
Arkadaşlar ben daha fazla dayanamıyorum, bir dahaki videoda görüşürüz. Atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.